Arkadaşlar şimdi çok sorulan sorulardan bir tanesi. Honda Civic F B yedi kasa. Nasıl bir araba, alınır mı? Ondan sonra kullanıcı yorumu, şusu, busu, her şeyle anlatacağım size. Honda Civic Türkiye'nin bir numaralı ikinci el piyasasının ikinci el piyasasının bir numaralı arabası. Her şeyden daha yüksektir fiyatı. Tüm arabalardan arkadaşlar. Hangi arabayı göz önüne alırsanız alın, piyasası hepsinden daha yüksektir. Her zaman, her zaman bir Honda Civic'in alıcı kitlesi vardır. Türkiye'de otuz yıldır olduğu gibi. Yani düşün, yirmi yaşındaki bir Civic'ler artık yedi yüz sekiz yüz bin lira para istiyorlar arkadaşlar. O derecede düşünün yani Honda Civic'in piyasasını. Burada gördüğünüz F B yedi kasa arkadaşlar F D altıdan sonra çıkmıştır. iki bin on iki yılında piyasaya sürülmüştür. Ve, e, nasıl desem arkadaşlar size, alıp alabileceğiniz en sorunsuz, en böyle arıza çıkarmayan, sanayi yüzü göstermeyen arabalardandır. Sanayi düşmanı diyebiliriz bu arabaya. Şimdi videoya başlamadan önce, arabayı tanıtmaya başlamadan önce sizden küçük bir ricam var beyler. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bu videoyu beğendiyseniz beğen düğmesine basmayı unutmayın. Civic F B yediyi anlatacağım size nasıl bir araba alınır mı diye. Ayrıca bir beğeni, bir yorum, bir hype puanı gönderirseniz sevinirim arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Bu araba satılıkta. Benim takipçimden satılıkta arkadaşlar. Benim WhatsApp'ta katıl grubum var. WhatsApp, katılda WhatsApp grubum var. Oradan abi ben dedim otopazarına gel, senin arabanı incelemek istiyorum dedim. O da geldi, fiyatını da uygun yazdı arkadaşlar, tamam mı? Piyasasına göre fiyatı uygun. Hatta şeyini de söyleyeceğim size. Neden uygun olduğunu, neden şey olduğunu. Araba Civic F B yedi beyler. Şimdi arabanın içinden incelemeye başlıyoruz. Bakın. Ver abi sen bana. Şimdi arkadaşlar Civic'lerde şöyle bir şey var. Arka taraflarında şaft tüneli olmaz Honda Civic'lerin. Bunun olmamasının sebebi de şudur. Arka tarafa üç kişi oturduğu zaman diz mesafesi güzel olsun arkadaşlar. üç kişi rahatlıkla sığabilsin. Diz mesafesi değil de buraya ayağı sıkışıyor şaft tüneli olanlarda. Ayağı sıkışmasın diye beyler. Bu araba en full paketi. Sunroof var. Çift renk arkadaşlar. Otomatik şanzıman var. Bu şanzımandan biraz bahsetmek istiyorum arkadaşlar size. Honda'nın beş ileri tork konvertörlü tam otomatik şanzımanı beyler bu şanzıman. Arıza nedir bilmeyen şanzıman arkadaşlar. Bu şanzıman. Motor şanzıman ikilisi olarak Türkiye'deki en uyumlu iki arabadan bir tanesidir. Birinci, ikinci sıra değişir tercihlere göre.
Toyota Corolla'nın E yüz yetmiş kasalarında yer alan yüz otuz iki beygirlik motorla gelen şanzımanlar birdir. Bu şanzıman ikincidir arkadaşlar. Sağlamlıkta, böyle kalitede beyler. Tamam mı? Hiçbir sıkıntısı yok. Motoru L P G ile tam uyumludur. Şimdi size ben özelliklerinden bahsetmek istiyorum bu arabanın biraz. Elektrikli cam tavanı var beyler bu arabanın. Tamam mıdır? Ee, bakın. Şu telefonumu şöyle yapayım. Ha. Marşına da basacağım hatta. Her şeyini çalıştıracağım. İçeriden açılan depo, depo ve bagaj kapağı bulunuyor arkadaşlar. Bu arabada fabrika çıkışı L P G yer alıyor beyler. Şu L P G'nin düğmesidir. Fabrika çıkışıdır arkadaşlar. Hız sabitleyicisi. <coughs> Bakın. E S P var. Park sensörü var. Ee, koltuk ısıtma var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi koltuk ısıtma var. Dijital, yarı dijital klima var. Android ekran taktırılmış. Vites değiştirme kulakçıkları burada F bir vites derler arkadaşlar bunlara. Bunlar tork konvertörü tam otomatik şanzımanlarda çok çıkmaz beyler. Evet. Şöyle her şeyiyle göstereyim size. Bakın ön göğsünde mesela şurada plastik malzeme kullanılmıştır. Burada yumuşak malzeme. Bu şu yumuşağı mesela şurada gördüğünüz yumuşağı ön göğüse koymamıştır arkadaşlar Honda. O da trim sesini azaltmak için olduğunu söylüyor Honda mühendisleri. Görüşü, ön göğsü bu arabanın beyler çok şeydir. Hani nasıl desem büyüktür. Bir kademe, bir kademe daha atlıyorsunuz ön göğsünde arkadaşlar bu arabanın. Şimdi bak marşına basayım, sonra size bu motoru anlatacağım beyler. Nasıl bir motor olduğunu, ne şekil bir motor olduğunu. Bu arabalar arkadaşlar yol sesini hafiften içine alır ama bilinen hiçbir kronik sorunu yoktur. Dünyanın en sağlam, en sorunsuz arabalar arasında. Bu arabalar sorunsuzluk üzerine üretilmiştir beyler, unutmayın. Tamam mı? Sorunsuzluk üzerine. Şurada gösterge ışıklarını size göstereyim hemen arabanın ben. Tamam mıdır? E S P var, A B S var. Bakın şurada dijital göstergesi var arkadaşlar, arabanın hız göstergesi. Burada devir saati var beyler. Arıza işaretleri Honda Civic F B yedi burada yer alır. Benzin hararet göstergesi de arkadaşlar bu tarafta yer alır arabanın. Tamam mıdır? Şimdi çalıştıralım. Bakın hatta hararet değil o. Şey, ee, yakıt göstergesi arkadaşlar. Hararet dedim. Koltuk şeyleri falan. Sessiz çalışıyor gördüğünüz gibi. Sesli çalışmıyor beyler. Ön göğsü çok uzun. Çok uzun yani şehir içinde kullanırken falan. Hani önünüzü şöyle arabanın içine oturduğun zaman seni içine böyle bastırıyor resmen beyler. Şimdi size motorundan bahsetmek istiyorum. C segmenti bir otomobildir arkadaşlar bu. C segmentinde sedan kasa tipindedir. Şimdi kaputu ben bir açayım.
Bakın beyler, şimdi size motorundan bahsedeceğim. Önce bagajı bir inceleyeyim ben. Bagajının genişliğine bakın bu arabanın. Çelik jantları var. Yani sorunsuzluk üzerine sorunsuz oğlu sorunsuz bir araba. Hiçbir şekilde size sorun çıkarmaz. Anahtardan abi. Şunu bir açar mısın abi, sana zahmet. Bagajını görüyorsunuz değil mi beyler? Hmm, bagajı da büyük. C segmentinde bir araba. Şimdi bunun piyasası internetten açın bakın. bir milyonun üzerine bir, bir milyon yüz arasında değişiyor beyler bunun piyasası. Şimdi gelelim asıl sadede. Beyler burada yüz yirmi beş beygirlik R on altı Z bir kodlu motoru görüyorsunuz. Dünyada üretilmiş en sağlam benzinli motorlardan bir tanesidir. Hatta beş taneden bir tanesi. Bu, bunu ben demiyorum. Zaten üreten adamlar da dünyadaki otomobil otoriteleri de diyor ki kardeşim dünyada beş tane sağlam benzinli motor varsa gelmiş geçmiş tüm benzinli motorlar içerisinde bir tanesi bu R on altı Z bir kodlu motor der. O da şeydir. Atmosferik motordur beyler. Böyle hani bastı mı uçsun, kaçsın, bir anda yüzden iki yüze çıksın, sıfır yüz hızlanması şey olsun. Öyle bir dünya yok. sıfır yüz hızlanması bu arabanın on bir saniye arkadaşlar. E, maksimum hızı da yüz doksan beş kilometre saatmiş. Öyle şey yapmışlar, ölçmüşler bu arabayı. E, mercekli farlar var arkadaşlar. Sis farları var, krom nikelaj. Sinyallerde, aynalarda sinyal ver. Bu en full paketi. Elektrikli sunroof var. Çift renk döşeme var. Dijital klima var. Ekon var arkadaşlar. <coughs> Hız sabitleyici var. Bu şekilde bir araba. Şimdi arabanın gelelim sadede. Aa, bu kadar anlattım. Bu araba ney beyler? Size göstereyim. Bakın eksper raporunu da göstereyim bu arabanın size. Civic F B yedi nasıl alınır mı diye. Orijinal, orijinal, orijinal. Değişen, değişen, lokal boya, boya. bir, iki, üç, dört boya. iki değişen var bu arabada. Ama şimdi size bir şey söyleyeceğim. Şu da bu arabanın numarası arkadaşlar. Aramak isterseniz bu numaradan arayabilirsiniz. Abi şimdi bunun kaputla çamurluğun değişmesinin fotoğrafı yanında var mı? O fotoğraf yanında mı abi? Aç abi sana zahmet. Bakın arkadaşlar neden değişmiş. Şimdi aklınıza bir şey gelmesin. Bu araba benim YouTube'dan takipçimden kesinlikle başına geldiğinizde, almak istediğinizde olmayan bir şey olmuş gibi görünmeyecek. Ne duyduysanız hepsi karşınıza çıkacak arkadaşlar bu arabada. Araba şuradan şu şekilde bir kaza yapıyor beyler. Şimdi abi bulacak Rıza abi, benim kendi takipçim arkadaşlar. Ha, ver abi. Airbag falan açma yok arkadaşlar. Bakın.
Böyle bir kaza yapıyor. Şurada şöyle şey oluyor arkadaşlar. Çizik oluyor, ezik oluyor, ezik oluyor. Kaza bu. Bu kazadan dolayı servis, servis tamir etmez beyler. Servis değiştirir. Tamirle uğraşmaz servis, tamam mı? Onu bilin. Serviste alıyor. Kardeşim diyor ben bunu düzeltmekle uğraşmam, boyamakla uğraşmam diyor. Alıyor cart diye değiştiriyor bu arabanın kaputla çamurluğunu. Olay bu. Piyasası bir milyon bir milyon yüz arasında. Şimdi abi Rıza abi benim takipçim. Piyasadan anlamaz, arabadan şey yapmaz. Ben de dedim ki abi dedim dokuz yüz elli bin liraya getir ben çekeyim dedim. O da dedim şey olsun. Yani size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Bunu kimse söylemez size oradan bu değişti diye. Abi normalde anlatmaya çalışır boyandı diye kaza fotoğrafını koyar. Sizin ekspertize götürmeme riskinizi almaya çalışır. Tamam mı? Satın almaya çalışır. Numarası burada yazıyor beyler bu arabanın. dokuz yüz seksen bin lira demiş ya. Dümdüz dokuz yüz elli bin lira arkadaşlar bu araba. kırkıncı yıl özel paket serisi bu. F B yedi Elegance paket. Yani en full paket arkadaşlar. bir altı otomatik vites. Alınır mı derseniz sorunsuzluk, konfor, sorunsuzluk, arıza çıkarmama, ikinci el piyasasının hızlılığı, iç genişliği diye hani bildiğiniz Japon karakteristiği, Japon otomobili olsun böyle beni sorunsuz olsun, ikinci el piyasası hızlı olsun, çeyrek altında diyebiliriz bu araba için. Öyle söylerler zaten. Alabilirsiniz beyler. Aha Civic F B yedi. Kullanıcı yorumu her şeyle şey yaptım. Yol tutuşu güzeldir bu arada. Virajlara, sert virajlara hızla girebilir. Hafiften Japonların hepsi arkadaşlar birazcık yol sesini, motor sesini içine alır ama sorunsuzlukla onu ka-, kapatır. O da yol sesini dediğimde yüz otuz yüz kırktan sonra almaya başlıyor. Yani yüz on yüz yirmilere kadar bir şey yok beyler. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kanala abone olursanız sevinirim.